Hay Allah.
Aha. O neydi lan? O neydi öyle? Sedef sapı mı kesiyordu burayı? Ne yapıyordu? O neydi öyle?
Hay Allah.
O neydi? Bu kim lan? Sedef değil lan bu. Bu kim chat? <laughs> Bu kim? Tövbeler tövbesi. Bu kim be?
Şu cılız kız hep beni gözetliyor.
Kim lan o? Sedef değildi ki o. Sedef mi?
Sedef mi? Kimse yok orada.
Baktığımı görünce içeri kaçtı.
Oğlum o Sedef değildi ki lan. Sedef mi bu? Bu nasıl Sedef lan? <laughs> Belli ki o gün Sedef sete gelmemiş. Başka birini koymuşlar ya. Arkadaşlar. Ya normalde arkadaşlar Sedef bu. Normalde Sedef. Ama Sedef belli ki sete gelmemiş. Sedef diye birini oynatmışlar arkadaşlar öylesine.
Bizimkiler geliyor.
Evet.
Aa abimler.
Ha, ha, dur geliyor geri koştur koştur. Aa abimler sanki dersin on yıldır görmüyorsun. Her akşam zaten onlarla karşılaşıyorsun. Gerizekalı.
Amenna.
Abimler. Merin.
Çok kalmayacağım Oğuz.
Ya daha gelir gelmez pazarlığa başlama. Beğendin mi evimi?
Güzel. Leyla da beğendi mi?
Hı?
Leyla buraya geldi mi Oğuz?
Hı?
Doğru söyle bana.
Evet.
Sana öyle bir şey mi dedi?
Öyle bir şey demesine gerek yok. Öyle olduğunu biliyoruz zaten. İt.
Geldi mi?
Evet.
Onu seviyor musun?
Hı?
Ona kolye hediye ettin mi söyle.
Hı?
Yap.
Ya üf. Hediyelere bu kadar takılmasak. <laughs> Şerefsiz. Ha? Şerefsiz. Leyla'ya kelimelere bu kadar takılmasak da diyen buna da hediyelere bu kadar takılmasak der yani.
Amenna.
İki dirhem bir çekirdek altın gününe gittik.
Hadi inşallah abla. Yalnız ananı avradını ya. Pasta ölüm kokuyor ya. Pasta detay komedisi kokuyor. Pasta gerçeklik kokuyor ya. Ya ben o kadar özledim ki böyle gerçeklikleri, böyle samimiyeti özledim ben ya. Ay Allah'ım bozma inşallah dediğim anda Sedef gerizekasını gördüm. Allah belanı vermesin senin gereksizlik abidesi solucan karı.
Kuralları hazırladın mı kızım?
Bana çıkarsa doğru alışverişe gideceğim. Ne zamandır bir şey almadım üstüme.
Evet. Aha kesin buna çıktı. Allah kahretsin, karı çeyreği yuttu.
Ay, Nehir'cim yaprak sarmana bayıldım. Koyuver üç beş tane daha.
Dost acı söyler Emine Hanım. Bu senin gidişin hayra alamet değil. Ay bin kilo olacaksın yakında ayol.
Tövbe de abla.
Aman boş ver. Podyuma çıkacak halim yok ya. Sağ ol Nehir'cim.
Emine Hanım değil, Enine Hanım.
Hı.
Allah belanı vermesin ya. Ya sen pisliğin önde gidenisin. Ben yayını falan terk ediyorum. O dereceyim ya. Emine değil eline de şok varım. Allah kahretmesin ya. Ay Allah kahretmesin, ne yapıyorlar? Ay. Doğum haritası çıkartıyorlar chat. Geri zekalı ya. Müstakil eve gitmiş kendi ismini yazdırmış bir de oraya Oyuz diye. Sanki dersin ki vallahi bile apartman dairesinde başka isimler var.
Kim bu?
Tam bir geri zekalı müstakil eve kendi ismini yazdırmış sığır ya. Kafayı yiyeceğim ya. Allah cezanı vermesin senin. Tam bir mal sanki dersin apartman sanki rezidansta kalıyor. Öküz ya. Vallahi delirtecek beni ya. Öf öf.
Öf öf! Yeter!
Müstakil eve gitmiş ismini yazdırmış Avel.
Nehir Hanımcığım günaydın canım.
Ay canım ne yercim benim ya. Ay o sedefi görmeyeyim sakın.
Uyandırmadın değil mi?
Ha?
Kim?
Hayriye teyzen. Dün gece Oğuz geldi. Nasıl mahcup, nasıl üzgün anlatamam. Ben ettim siz etmeyin diyor.
Bak.
Ay ben Leyla'yı çok seviyorum. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle istiyorum dedi ayol.
Rıza Bey ne dedi?
Tek laf etmedi. Kaya gibi durdu çocuğun karşısında. Görsen ateş çıkıyor sanki gözlerinden.
Ali Rıza inanılmazdı ya. Ali Rıza'yı ben ilk defa bu kadar vallahi bile gergin gördüm ha. Ali Rıza'nın gözlerinden ateş çıkıyordu hakikaten ya. Baksanıza chat.
Babam ilk kez bu kadar savunmasızdı. Babacığım yapma ne olur.
Ha? Bak.
Gözünü seveyim Ali Rıza, korkutma bizi.
Ali Rıza'mın gözlerinden ateş çıkıyor ya. İyi misin Ali Rıza? Dur bu kadar gerilme ya.
Ferhunde.
Ha? Ferhunde doktoru ara. Ali Rıza gerildi. Allah kahretsin. Ne ateşi abla ne alevi ya. Gözünü seveyim herif vallahi bile sabaha kadar zırladı ya. Adam depresyona tersten girdi anasını satayım, hala diyor ki. <laughs> Matrix. Path of Neo. Gel gel gözlüklerim Ray-Ban. Oğuz tam bir hayvan. Öf öf! Yeter!
Öf öf! Yeter!
Gel kara sinek gireceğine aramıza, seni şöyle alalım otur yakınımıza. Bu şarkıyı size armağan ediyorum Cumhurbaşkanım. Sağ ol.
Sağ ol.
<laughs>
Baba. Özür dilerim. Beni affedebilecek misin baba?
Ah Leylacık, vah Leylacık ya.
Yalnızlığa inat.
Kızı da öyle bir konumda bıraktınız ki anasını satayım vallahi kız burada Bayhan'a döndü, Allah kahretmesin ya. Böyle bırakılır mı bölüm ya?
Ağlama bir tane.
Ağlama bir tane mi? Ha bakayım Oğuz'un anası geldi tipe bak. Ha Oğuz'un anasıyla bacısı geldi, sus.
Neredesiniz anne? Leyla.
Ha.
Bak. Kız
Leyla bak kız kardeşim ve annem düğün günü için nikah günü geldiler, tanıştılar, kafayı yiyeceğim. <laughs> Oğuz'un annesi ve bacısını evleneceği kadınla nikah günü tanıştırması ölüm kokuyor ya. Allah belanı vermesin senin geri zekalı manyak ya. Anne.
Kaçırdım. Aynı eski adamlara benziyorsun. Geç.
Anne.
kardeşim Meltem ve annem.
Yavrum hiç tanıştırmasaydın gerdekte tanışırdık.
Allah mesut etsin kızım.
Ha.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Ee, böyle olmadı kızım.
Memnun oldum abla, ne haber?
Bilseydik daha iyi hazırlanırdık.
Evet.
Sürpriz oldu.
Sürpriz oldu hakikaten. Bize de sürpriz oldu abla. Vallahi meğerse bir kaynanamız varmış. Oğuz sen bunları da kesin ajanstan majanstan bağlamışsındır lan. Senin ananın bacının olacağını çok zannetmiyorum ama.
Hepimizi.
Dur ben seni eve kadar götüreyim.
Gerek yok, giderim ben.
Olur mu öyle şey, zifiri karanlık. Hadi yürü.
Gel gel Ferhunde sen de gel o zaman, öyle denir, öyle olur, onun raconu odur. Birini eve bırakırsın tabii gecenin. E, o zaman arabayla bu Allah'ın gerizekalıları ya. O kadar beyinsizler ki. Önce misafir bırakılır evine. Arabayla geldiniz buraya kadar. Önce misafir bırakılır. Sonra siktir olur evine dönersin. Ne kadar gerizekalılar ya.
Abartma istersen Şevket.
Siz gidin. Ben kapıdan bırakıp gelirim.
Yok, onun bırakası var. Onun bırakası var. Hayatımda böyle bir saçmalık görmedim.
Gecenin bu saatinde yalnız bırakır mıyım seni? Annem benden hesap sormaz mı?
Yatağa kadar yatırsaydın Şevket.
Şevket arabayı mı park ediyor?
Ha, yok, Sedef'i park ediyor. Fikret rüyasında da vallahi billahi adama da vallahi Aykut'u Maykut'u da giydirmiş orada, baksana. Baksana Aykut'u Maykut'u giyindirmiş herif, karizma karizma duruyor orada ya. Ah be Fikocan, ah be Fikocan. Hayaller Beypazarı, hayatlar Adapazarı. <laughs> Ah be yavrum, anladın sen ya. Hayaller Aykut'la devriye. Hayatlar Adapazarı'ndan Cevriye. <laughs> Kaçırdım.
Kaçırdım. Aynı eski adamlara benziyorsun. Geç. Anne.
Anne. Neyse Fiko, uyan da bir abdest al. <laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Hello Zeynep İşko.
Meltem'i hatırladın mı? Oğuz'un kardeşi. Aa evet. Biz de geldik. Altın gün için destek kuvvet getirdim.
Evet.
Aa, şeycim. Ah, ah.
Ya ben yayını terk ediyorum ya. Ya Allah seni kahretmesin ya. Şeycim dedi ya. Şeycim dedi, Allah kahretmesin, çıldıracağım. Arada bir ben de yapıyorum ya vallahi billahi şeycim.
Aa, <laughs> Merhaba, yavrum.
Meltem. Merhaba.
Ya Türk televizyon tarihinin gördüğü en gerçekçi karakterlerden biri olabilir ya. Şeycim ya.
Meltemcim hoş geldin.
Hoş
Gel gel Meltemcim gel, hatırlamayıp ondan sonra hatırlaması.
Merhaba.
Hoş geldin şeycim.
Merhaba.
Meltem, seni babamla tanıştırayım.
Evet.
Meltem Oğuz'un kardeşi. Görümcem. Ne komik.
Allah'ım delireceğim oğlum, detay komedisi akıyor ya. Ne komik.
Babamla tanıştırayım. Meltem Oğuz'un kardeşi. Görümcem. Ne komik.
Ne komik. Ne komik.
Şevket vezne yetişemedi herhalde.
Otomatik ödemede bir hata olmuş da.
Bize de oldu bir kere, suyumuzu kestiler.
Ay, İçim karardı.
Mum ışığı da güzel. Severim ben. Ya mum da olmasaydı ne yapacaktık?
Tanışmış mıydın? Necla'nın okuldan arkadaşı.
Hoş geldiniz. Ya kusura bakmayın, benim yüzümden karanlıkta kaldınız.
Dert etmeyin, ben halimden çok memnunum. Atmosfer oldu.
Atmo ya senin de bu iyimserliğine sıçacağım artık ya, sikeceğim belanı vallahi billahi ya. Cem götünü sikiyorlar, merak etmeyin, şu anda iyi geldi zaten, kolonoskopi yaptıracaktım. Allah belanı vermesin yani, her şeyde bu kadar iyimser, iyimser takılma be kardeşim ya.
Gel böyle otur. Siz muhabbet edersiniz şimdi.
Manyak mısın anasını satayım, bu da her şeye iyi niyet basıyor lavuk ya.
Cem Bey son sınıfta. Bu sene bitiriyormuş.
<laughs> Ya Allah belanı vermesin Cem. Vallahi öldüm kokuyorsun ya.
Alo anneciğim.
Anneciğim oğlum onu bunu boş verdi chat. Vallahi bu dönemde biliyorsunuz arkadaşlar, insanlar şu anda böyle kafelere mafelere ellerinde laptoplarla falan böyle arkadaşlar, orada şarj aletleri falan da oluyor. Laptoplarla falan gidiyorlar chat. Orada işlerini mişlerini yapıyorlar. Yani şimdi laptopla falan böyle yanına çantasını alıyor. Herif tüplü <laughs>
Amenna.
Herif tüplü monitör götürmüş chat oraya lan. Ha? Herif tüplü monitör, herif kasaya kurmuş lan kafeye. <laughs> Adam çay bahçesine tüplü monitör kurmuş. Allah belanı vermesin senin ya. Mars kedi ya.
İçeride kim var kim yok, nasıl bir çekim yapacaklar hepsini göreceğim.
Hı?
Dünyanın bin türlü hali var.
Tabii buyurun efendim.
Hah şimdi oldu.
Kaç?
Ulan gene mi sen lan? Her günde karşıma çıkıyorsun. Yeter lan. Oğlum sen ilk bölümlerde Ferhunde'nin nikah şahidiydin Kamil. Öyle bir geçer zamanki Soner. Ha? Soner.
Kız belli oldu mu?
Belli belli.
Ünlü biri mi?
Nasıl masum, saf bir ifadesi var. Öyle doğal ki. Gözlerindeki hüzün insanın içine işliyor. Çocuk desen çocuk değil.
Evet sen de abartma anasını satayım Soner, gözünü seveyim ya. Öyle bir geçer zamanki Soner, böyle sen de abartma. Evli barklı herife yürüyen yollunun teki.
Kız müthiş. Ben anlatamıyorum. Görmeniz lazım.
Göstersenize lütfen. Kızı çok merak ettim.
Ha? <laughs>
Nasıl? Hak.
Küçücük yara yüreği, Allah kahretmesin lan, yüreğine sıçayım senin. Ferhunde al Sedef'i görür görmez Ferhunde.
Herkes herkesin kocasını alıyor. Allah belanı versin, evimi kırdı.
Tanıyor musunuz?
Şaka herhalde.
Hakikaten şaka herhalde, dalga mı geçiyorsunuz ya? Ali Rıza'ya bak arkadan arkadan ya.
Bir daha benden habersiz bir şey.
Ali Rıza'nın tipe bak, Allah'ını seversen ya. Chat. Ha? Dikiz aynasına asılan köpek kafaları gibi, vallahi bile oyuncak köpek kafaları gibi arkada sallanıyor, bak tipe bak. Bak. Bak.
Bir daha benden habersiz bir şey yaparsan sonuçlarına da katlanırsın.
Amenna.
Bak kafaya bak, dikiz aynasına konmuş vallahi bile köpek kafası gibi arkada böyle Esenyurt köpeği gibi. Um. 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 Kafa sallanıyor böyle, Allah kahretmesin ya.
Ne yapıyorsunuz burada?
Ne istiyorsun?
Leyla ile konuşmaya geldim.
Yeteri kadar konuştun. Biraz da susmayı denesen.
Oy. Beyoncé.
Leyla. Canım bak yanlış anladın sen.
Allah'ın cezaları, siz sapıksınız ya. Ya kafayı yiyeceğim burada, Beyoncé'yi siktir et de Sedef'in ne alakası var ya? Allah'ım öleceğim gerçekten, kafamı duvarlara vuracağım ya. Hadi Beyoncé eyvallah da Beyoncé. Sedef'in fotoğrafının orada ne işi var by the way ya? Ya gözünü seveyim bir siktir git ya. Hadi bunu al götür, bunu buradan kaldır ya. Bunu buradan al. Bak bunu buradan al. Sedef'in fotoğrafının bunların evinin odasında ne işi var? Çıldıracağım ya. Evet.
Yoksa seni nasıl sevdiğimi biliyorsun.
Ay hadi abla sevme bizi. Ay hiç sevme daha iyi ya. Sen git Sedef'i sev ya. Sedef ne? Sedef ya bu. Buradan bir de sapık sapık bakıyor. Bütün eve bela oldu manyak ya. Bunlar... <laughs> Çekilin yoldan, Ferhunde geliyor. Kafayı yiyeceğim. Allah kahretmesin. Delirtme beni ya. Ha. Allah cezanı vermesin. Bir sapığımız eksikti. Bir sapığımız eksikti. Bir magandamız eksikti. Ya magandalar geldi. Sedef.
Aa, aa.
Aa, aa reklamda oynayan kız diyecekler lan.
Çocuk seni tanıdı.
Lan.
Daha neler?
Ha. Çocuk mu? Ne çocuğu lan abla? Kart herif ya.
Vallahi tanıdı.
Bu o galiba. Billboardlardaki aşık olacaksınız. O mu?
Billboardlardaki aşık olacaksınız. <laughs>
Şimdi yanındakine gösteriyor.
Ay, bakma ayıp.
Vallahi sokakta yürüyemeyeceksin, ben sana söyleyeyim. Bir film izlemiştim. Aynı senin olayın gibi.
Ne?
Kız kendi halinde silik bir tip.
<laughs> Ya ara taşak yapıştırıyor, delireceğim ya. Ara taşak yapıştırıyor, öldürecek beni. Vallahi öldürecek, billahi öldürecek ya. Kendi halinde silik. <laughs>
Kimseye söyleme ama olur mu? Şimdilik gizli tutuyorum.
Niye? Kimden çekiniyorsun ki?
Birazdan Ferhunde'nin Sedef'e uygulayacağı tarife. <laughs> Ferhunde ani bir, ani bir fren abla artık. Hadi ani bir fren.
Ee, Doğan büyüyor, Doğan büyüyor.
Öyle öyle ne yapacaksın ama.
Öyle.
Çal çal. Kornayı çal.
Aa ben bağım basma sana sığır.
Babam sinir olur ama ne yapayım?
Leyla'lardır.
Kodumun gerizekalısı, bu da kodumun gerizekalısı, aptal orospu çocuğu. <laughs> Rezil etti bizi şerefsiz, artık küfür ettim, özür dilerim ya.
Çalmazlar onlar böyle.
Vallahi onlar. Yeni araba aldılar da.
Ay aptal beyinsiz.
Ben
Keşke söylemeseydin sen de Ferhunde, Allah cezası.
Amenna.
Keşke çıkarmasaydık odadan, Ferhunde de söyledi yeni araba aldılar diye böyle. Ay o kadar kötü ki. Yeni araba aldılar diye mahallede gerizekalı kornaya basıyor öküz.
bakayım.
Boş
Ay çok rezil hissediyorum, ne olur bir yardım edin bana.
ver canım. Gelirler nasılsa.
Allah insanların suratı düştü. Allah cezanı vermesin. Necla'ya bak, Necla da çöktü ya. Ay yerin dibine girdim harbiden ben de. Ya kornana sıçayım piç. Basmasana şuna. Ay arabasını siktim, tövbe yarabbi, küfür edeceğim şimdi ya. Allah'ım yarabbi, ediyorum zaten galiba arada küfür ya. Ay çok kötü hissediyorum, ne olur bir şey yapın.
Saygısız.
Ay saygısızlığı boş ver, şerefsizlik bu artık ya. Karaktersiz cüce, pis cüce.
Neden gelmiyorlar? Arabamı
Amenna.
Ay gerizekalı beynine sıçayım, senin arabana sıçayım.
görsünler.
Kim ne yapsın senin arabana it. Ay kadın kalpten gidecek şimdi, içeri girip ne diyecek bu kadın? Kimin nasıl suratına bakacak? Kadın kendi utandı.
Sobe.
Abla sen niye kaçıyorsun? Şey, Hayriye de vallahi bu şimdi gelir beni de öper diye kaçıyor. Hayriye aman bu vallahi iki kızımı öptü, gelip bir de beni de öpmesin diye kaçıyor Hayriye. Hayriye nereye kaçıyor?
Sobe.
Ne yapıyor? Ha? Ne yapıyor lan? Hayriye niye zırlıyorsun böyle? Vallahi bir Hayriye şu şekilde zırlayacağına.
Sobe.
Diye böyle gerçekten köşkün duvarlarını arşınlayacağına git de söylesene sapıklığı. Yapacağına git söylesene abla. Git söyle, bunlar burada vallahi bile sapıklık yapıyor diye ya. Kafasını bazaya vura vura günün değerlendirmesi. Ne oluyor? O siktir. Bakışlarıyla sıçıyor ağzına ha.
Sobe.
Ebiş Kolata. Gene mükemmel bir oyunculuk. Bakışlarıyla ağzına sıçıyor.
Ne oldu?
Sen ne olduğunu çok iyi biliyorsun lan. Kim kimseye söylemeyecek zannettim, gelin. Gelin. Aa!
Ahlaksız. Gir içeri.
Aa!
Gir.
Aa!
Gir.
Anne yapma.
Neydi
Aa! Aa! Ne yapma Allah'ın cezası? Ne yaptığını görmedik mi zannediyorsun orada Necla? Beyoncé! Vur abla, vur vur vur.
o rezalet ha? Neydi o rezalet? Neydi o rezalet?
Vur vur. Vur Allah'ın cezası, vur.
Allah'ın cezası.
Vur.
Sobe.
Yüreğin dağılsın vur. Kocanın evi okey.
Ahlaksız. Allah'ım çıldıracağım. Çıldıracağım.
Lan zor zor yiyiştim bildiğin, hani karşına çıkmadın. Karşı çıksam diyeceğim ki eyvallah diyorum. Karşıda çıkmadı. Ah ah ah.
Ne biçim insansın sen ha?
<laughs> O ne lan?
Ne biçim insansın? Söyle.
O ne lan Hayriye, o ne?
Ne biçim insansın sen ha? Ne biçim insansın?
Oğlum Hayriye bildiğin Necla'nın üzerinde smackdown yapıyor artık, anasını satayım lan.
Söyle bana, söyle bana ne zamandır devam ediyor bu?
Dur.
Ne biçim insansın sen ha?
Ne biçim insansın sen? Amına koydum. Amına koydum. Ha?
Ne biçim insansın?
Aa bildiğin anasını satayım.
Giden gelmiyor. Ne oluyor yukarıda?
Net.
Annem kızları etrafına toplamış, günün değerlendirmesini yapıyordur kesin.
Şevket. <laughs>
Giden gelmiyor. Ne oluyor yukarıda?
Annem kızları etrafına toplamış, günün değerlendirmesini yapıyordur kesin.
Sobe.
Aynen yukarıda günün değerlendirmesini yapıyorlar Şevket. Günün değerlendirmesi vallahi billahi. Kısır da bok gibiydi. Ahlaksız. Cem'in annesi çok sosyete, mükemmel bir kadın.
Sobe.
Çok düzgün aile. Evlendirmemiz lazım. Amına kodum. Amına kodum. Hı, Arıza ne haber lan? Gene ne izliyorsun? Ha? Arıza da yan yatıyor, sürekli bir şeyler izliyor da neyse. O neydi Ankisla? O neydi Ankisla? Allah seni kahretmesin. Bu ne? Allah belanı vermesin. Yemin ederim şaka yapmıştım. Bu ne? Allah belanı vermesin.
Aa!
Aa ne aa? Arıza bir de S S alıyor gerizekalı.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe mi?
Ne oluyor sana
Ay dur gelme, Allah kahretmesin. Gelme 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 komutanım gelme.
ayol?
Gelme yahu.
Ay ne bağırıyorsun canım? Aa.
Bozuldu bu, ona sinirlendim.
Ay.
Sen bunlara mı bakıyorsun?
Yayın evinden mail var mı diye bakıyordum, birden çıktı.
Yayın evinden maildin de senin başka şeylere mailin var gibi.
Çoluğun çocuğun yanında olacak şey mi? Kapat şunu, kapat.
Kapanmıyor ki.
Kapanmaz tabi. Kapanmaz yarayım. <laughs> Nasıl bir açtıysan artık. <laughs>
Yayın evinden mail var mı diye bakıyordum.
Ha?
Tek tek bakıyordum, bir açtım. Birden bu geldi.
Yayın evi ha? Hangi yayın? <laughs> Biraz hırs yayıncılık mı? <laughs>
Ay.
Virüs mü girdi acaba?
Virüs mü? <laughs> Ali Rıza'dan hala virüs mü var ya? <laughs> Dua et Ali Rıza virüse girmesin. <laughs> Abla biraz zorlasak arıza virüse girecek. Neyse muhaksa arıza.